Değerli arkadaşlar, köyden şehre yeni gelen bir insan karşıdan karşıya geçerken trafikte panikler, tedirgin olur, ürkek davranır. Bozukluk mu? Ürkeklik bozukluğu mu? Panik bozukluğu mu? Değil. Çünkü onun bizim kadar karşıdan karşıya geçme deneyimi yok. Organizma bunu bildiği için onu ne yapıyor? Gereğinden fazla ürkek ve panik bir moda sokarak korumaya çalışıyor. O bizim kadar rahat olsa ona araba çarpar. Onun bizim kadar deneyimi yokken bizim gibi rahat davranmaya çalışması durumunda o kaza yapar. Bakın, organizma onun deneyiminin azlığını biliyor. Dolayısıyla onun bizim kadar rahat olmasını önlüyor. Onda ürkeklik ve panik duygusu üreterek onu aslında korumaya çalışıyor. Sektör ise dışarıdan bakıyor. Çoğunluk diyor sakin geçiyor diyor. Bu sakin değil, ortalamanın dışında diyor. Çoğunluk normalde diyor çoğunluk meselesi, çoğunluğu baz alıyor. Çoğunluk diyor bak ne kadar sakin karşıdan karşıya geçti diyor. Ahmet Efendi diyor panik içinde tedirgin geçti diyor. Panik bozukluğu var diyor mesela. Örnek veriyorum. Tedirginlik bozukluğu var diyor. Bunun diyor tepkileri sağlıklı değil diyor. Çünkü diğerleri gibi değil diyor. Ölçü diğerleri. Çoğunluk. Ama çoğunluk şehirde yaşıyor. O adam köyden gelmiş.